Stalker 190 GB veri sızmış. Bunu gördüm. Sızanın dev olduğu söyleniyor. Yok. Developer değil. Çok sinirli bir tane developer şey Discord'da takılan bir herifmiş. Sızıntı da encrypted, o yüzden bir boka yaramıyor. Yani full encrypted bir dosya. Encryption'ı kıramadığın sürece hiçbir önemi yok yani. Dosya sadece 190 GB indirebileceğin dosya. Kısaca o. Hani istediğini yap o 190 GB'la. Ne bu konu sızdırmış. Abi Discord işte, Discord'da takılan bir herif. Hani bu Discord mods olayı var ya, o zaten ne bekliyorsun abi bu heriften? Kırılmaz. Bu arada teorik olarak kılınır. Ama yani Ukrayna Savaşı'ndan çalışan herifleri, çatışan heriflerin de oyununu çalıp leaklemezsin ya. Nasıl bir yavşaklık gerçekten. Ayrı bir seviye bu. Gerçekten oğlum Discord kapatılsın. Amerika'nın dosya sızıntıları, yani bu Ukrayna'ya savaş şeyler filan sızdı ya. Savaş antrenmanları filan. Onlar biz onu konuşmadık yayında. Discord'da adamın teki de taşak geçiyorlar. Adam sen benden nasıl taşak geçiyorsun? Ben Amerika devletine çalışıyorum filan deyip bayağı bildiğim bu arada şey temizlikçi değil de o tarzda bir şey. Adam şey yapıyor. Sen hayırdır diyor. Şey yapıyor. Bu dosyaları leakliyor kendi Discord'unda. Ondan sonra oradan leakleniyor. Dünyanın en gerizekalıca şeyi var ya, hani hayatımda duyduğum en aptalca olay. E-Kitten'ları etkileyeceğim diye Discord'da Amerika şeyini, bilgilerini leaklemek, ordu şeyini leaklemek gerçekten ayrı bir salaklık. Ayrı bir seviye bu çünkü yani. Adam ne olmuş? Hapse attılar. <laughs> İngiliz değil miydi? Yok, İngiliz değil, Amerikalı bu. <laughs> Çok çok aptalca bir Oğlum çok aptal. Ya yazsan bunu mesela, bak bunun böyle dizisini falan yapsan oğlum ne kadar aptalca. CW mu yazdı falan deriz buna. O kadar aptalca bir şey. Mantıklı değil. Hani bir kimse bu kadar gerizekalı olamaz dersin. İşte E-Kitten'lar abi. Discord gerçekten kapatılsın. Onunla beraber Erkolar da kapandık. Ama Diablo çıksın ondan sonra kapatalım. <laughs> Peki düşünebilmiş mi? Onun cevabını alamadık. Hemen abone olun.